Yön Radyo dokuz sekiz Haber ortak yayın. Gündemin netlik ayarı için Günden Kalan Podcast Haber Bülteni. Günden Kalan Podcast Haber Bülteni hafta içi her gün saat on dokuzda Yön Radyo'da. Habersiz kalma.
dokuz sekiz Haber'le Günden Kalan.
Günden Kalan'a hoş geldiniz. Ben Alper Baran Esin. Yüksek Seçim Kurulu Van Büyükşehir Belediye Başkanlığı mazbatasının DEM Partili Abdullah Zeydan'a verilmesine yönelik kararın gerekçesinin bugün yazılacağını bildirdi. Hakimler ve Savcılar Kurulu Van'da yerel seçimde ezici oyla A K P'li rakibini geride bırakan DEM Parti adayı Abdullah Zeydan'ın memnu haklarının geri verilmesine karar veren Diyarbakır beşinci Ağır Ceza Mahkemesi hakkında inceleme başlattı. Türkiye nüfusunun yüzde otuzunun yaşadığı elli büyük ilçede C H P en yüksek oy oranına İstanbul Kadıköy, Ankara Çankaya ve Antalya Muratpaşa'da ulaştı. üç ilçede C H P oyu yüzde altmışın üzerinde çıktı. C H P'de seçimin ardından toplanan ilk M Y K'da yeni dönemin yol haritası belirlendi. Seçmenin C H P'ye verdiği vizede sosyal belediyecilik anlayışının rol oynadığını değerlendiren C H P kurmayları şu aşamada bir erken seçim çağrısı yok dedi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim sonrası kendilerini tebrik etmediğini belirterek önümüzdeki Ramazan Bayramı'nda kendisinin Erdoğan'ı tebrik edeceğini söyledi. Öte yandan Özel, Hatay'da C H P'nin kazandığı seçimin çalınmak istediğini vurguladı. Van'da yaşanan irade gaspı girişimine ilişkin de konuşan Özel, bu sefer pusu kurmuşlar, seçim iptal olacak filan da demiyor. Vanlılar sokağa döküldü, Van'da o kadar terör örgütü varsa vay halimize. Sokağa çıkanlar Van halkıydı. Yakmaya yıkmaya sonuna kadar karşıyız. İlçe seçim kurulları inanılmaz çifte standartlar alıyor yorumunda bulundu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yaptığı açıklamada Van'daki irade gaspına dikkat çekerek İstanbul'da benzer durumların yaşandığını belirterek iktidarı eleştirdi. İmamoğlu, aldığımız mazbatanın diğer hukuksuz uygulamaları gölgeleyeceğini kimse düşünmesin. Mazbatamızın daha önünde duran şey milletimize uygulanan hukuka dair adil olmayan süreçlerdir. Her birini tek tek takip ettiğimi ve gereken adalet için, hukuk için, eşitlik için gereken her tepkiyi göstereceğimi herkes bilsin ve duysun diye konuştu.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un Van'da Abdullah Zeydan'a destek verenler için yaptığı paylaşıma eski A K P milletvekili Orhan Atalay'dan tepki geldi. Atalay sosyal medya hesabından AK Parti'deki ruh ve mana kaybını önlemenin ilk düğmesi milletin evinden millete sallanan parmağı kesip atmakla olur ancak. Üstelik hemen şimdi ifadelerini kullandı. Kulislere göre A K P'de görevden alınacak iki isim belli oldu. Buna göre parti yönetiminde ve kabinede geniş çaplı değişiklikler yapılacak. Bu değişikliklerin ilk kurbanları olarak Teşkilat Başkanı Erkan Kandemir ve Yerel Yönetimler Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz'ın görevden alınacağı iddia edildi. Yerel seçimlerin ardından başkan seçimli kongre kararı alınan İYİ Parti'de Akşener'in partinin başından ayrılmayacağı konuşuluyor. Partili kurmaylar başarısızlığın faturasının Meral Akşener, Burak Akburak ve Kürşat Zorlu'ya kesildiğini belirtiyor. Öte yandan İYİ Parti Antalya Milletvekili Uğur Poyraz, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in kurultayda aday olup olmayacağına ilişkin Akşener'in gereğini yerine getiririm sözüne dikkat çekerek Sayın Akşener'in net ifadesi var, Meral Akşener'in bu kurultayda aday olmayacağını düşünüyorum dedi. Baroları hedef alan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, muhalefet partisinden de öte farklı ideolojik bir takım çalışmaların içerisinde bulundular, bulunmaya da devam ediyorlar ifadelerini kullandı. C H P'nin Ankara adayı Mansur Yavaş mazbatasını aldı. Yavaş, bize engel olan belediye başkanlarının hepsini kendi ilçelerinde şikayet ettim. Şu anda hiçbiri belediye meclisinde değil. Ankara halkı onları cezalandırdı ifadelerini kullandı. Futbol dünyasının ünlü isimlerinin yer aldığı yüksek kar getirisi vaadiyle dolandırıcılıkla milyonlarca dolarlık vurguna ilişkin davada Selçuk İnan'ın ifade vereceği tarih belli oldu. Selçuk İnan üç Mayıs'ta Gaziantep'te talimat yoluyla ifade verecek. Sosyal medya ünlüsü Banu Parlak'ın güzellik merkezine düzenlenen silahlı saldırıyı azmettirdikleri iddia edilen Dilan ve Engin Polat çiftiyle Sezgin Polat'ın da aralarında olduğu sekiz sanığın tutukluluklarının devamına karar verildi. Günden kalanı dinlediniz. Hoşça kalın.
dokuz sekiz haberle günden kalan.